Herkese merhaba, ben FakeDead ve yeni bir videoya hoş geldiniz sanırım. Bu bir soru cevap videosu. Artık bu tür videolardan kanalda oldukça bol şekilde oldu. Nasıl gideceğini biliyorsunuz sanırım. İşte herhangi bir rastgele bir oyunu size ekranda gösterirken bir yandan da sizin sorularınızı yanıtlayacağım. Ve bazı önemli açıklamalar yapacağım her zaman olduğu gibi. Hemen başlayalım lafı uzatmadan. Öncelikle bir süredir nerede olduğumu merak eden bir sürü insan var ki tam anlamıyla haklısınız. Ben fakat bundan önceki videolarımda 2 haftalık bir süre boyunca yaklaşık meşgul olacağımı, çok fazla meşgul olacağımı söyledim. Ve hatta yıl boyunca bu 2 haftadan daha fazla meşgul olacağım bir zaman hiçbir zaman olmayacak gibi bir söz de etmiştim. 2 haftadan biraz daha uzun sürdü fakat sonunda bitti. Yıl boyunca bir daha böyle bir şey olmayacak eğer çok acil veya çok ciddi bir şey olmazsa hayatımda. Şimdi bunu atlattık fakat bir sürü insanın sorduğu bazı sorular var. Ben şimdi eğer bana sık sık sorduğunuz bir soru varsa ve sık sık bir sürü kişi bu soruyu soruyorsa bu videoda yanıtlamışımdır büyük ihtimalle eğer kaçırmadıysam. Şimdi klasik sorulan sorulara geçeceğim. Öncelikle başka seriler gelecek mi falan diye soranlar var. Şimdi öncelikle eğer fark etmediyseniz son bölümlerden ne kadar çok öncelikle dedim ya. Biraz değiştirmem lazım konuşma <laughs> şeklimi. Şimdi Regrowth'tan özellikle son bölümlerde de fark ettiğiniz gibi gerçekten yani fazla keyif alamıyorum. Dolayısıyla Regrowth'u yarıda bırakabilirim, bırakmayabilirim henüz bilmiyorum. Fakat kesinlikle onun dışında seri başlayacak. Undertale elimde şu anda 2 tane bölüm var. Fakat ne yazık ki sesler bozuk. Yani ya 2 bölüm atlayarak göstereceğim, ya sessiz yükleyeceğim ya da seriyi iptal edeceğim. Henüz Undertale'a ne yapacağıma karar veremedim. Ve onun dışında da bir video serisine başlamayı düşünüyorum. Fakat şimdilik ne olduğunu kesin emin değilim. Her zaman sizden öneri istiyorum fakat hep aynı oynamayacağımı defalarca söylediğim şeyler öneriliyor. Yine isteğim fakat yine kanal için çok mantıklı bir şey bulabileceğimi düşünmüyorum ne yazık ki. Canlı yayınlara gelecek olursak, şimdi canlı yayınlarda henüz oynayabileceğim bir oyun yok oynamak isteyeceğim ve sizin de izlemek isteyeceğiniz kısacası. Fakat olduğu zaman muhtemelen 1-2 hafta sonra bol bol vaktim olacak benim. Gerçekten çok bol vaktim olacak. Ondan sonra her hafta düzenli olarak yayın yapmaya başlayacağım. Ne olacak? Minecraft mı olacak? Başka bir şey mi olacak? Olacak mı? Henüz belli değil. Fakat size detayları mümkün olduğunca kısa zamanda aktaracağım her zamanki gibi. Fakat elimden geldiğince kısa zamanda canlı yayın yapmaya başlayacağım.
Videolara facecam koyar mısın diyen bir sürü kişi var. Şimdi öncelikle uzun süredir çalışan bir kameram yoktu. Şu an var. Fakat bu Regrowth yüklesem de onda facecam olacağı anlamına gelmiyor. Neden? Çünkü facecam ne için eklenir? <clears throat> Videoyu çeken insanın surat ifadelerinin değişikliğini, tepkilerini görüntülü olarak gördüğünüz zaman videodan daha çok keyif alırsınız. Gayet doğal değil mi bu? Fakat o Regrowth serisinin tamamı boyunca surat ifadem iki kere değişti. Birisi serinin başlarında iskelet kedi beni öldürürken, diğeri en son bölümlerde o rastgele olasılıkla çıkarmaya çalıştığım bitki çıkmazken. Bu ikisinde değişti ve geri kalan saatler süren videoda surat ifadem hiçbir zaman değişmedi. Ki zaten surat ifademi değiştirebilecek bir oyun değil. Dolayısıyla Regrowth'ta en gereksiz şeylerden biri olduğunu düşünüyorum Facecam'in. Özellikle öyle bir tek başıma oynadığım Minecraft haritasında ondan daha gereksiz bir şey yok bence. Yani başka mantıklı bir seri olursa onu koyabileceğim artık ekleyeceğim. Fakat Regrowth'a asla eklenmeyecek Facecam. Bilin istedim. Videolar genelde uzun süredir gecenin geç saatlerinde geliyor. Saat 10-11 gibi, belki de daha geç. Bu böyle mi devam edecek diyen insanlar var ve hayır, benim derslerimden dolayı, çünkü benim eve gelmem 6'yı 7'yi buluyordu. Ondan sonra da video çekip işte yüklemem tamamen akşamın körü oluyordu. Fakat birkaç hafta sonra benim derslerim tamamen bitiyor. Dolayısıyla videolar yeniden mantıklı saatlerde. Mantıklı saatler nedir? 1 ila 3 arası. Çünkü o saatte çoğunuz evde oluyorsunuz. Yüklenecek. Fakat 1-2 hafta daha videolar yine gecenin köründe gelecek muhtemelen. Ne yazık ki. Üzgünüm. Ve şimdi bunları dedikten sonra aklınıza bir soru gelebilir. Canlı yayınlarda facecam olacak mı? Evet. Eğer durumum müsaitse mümkün olduğunca çok facecam koymaya çalışacağım canlı yayınlara. Ve oyun önerilerinden spora yeniden başlayabilir misin? Spor oyna diyenler var. Şimdi oyunu ben kendimde birçok kez bitirmiştim geçmişte. Daha kanalım bile yokken. Daha sonra kanalda da oynadım. Save dosyası kayboldu. Bilgisayarın format atmak gerekince çökünce falan filan bir sürü bir şeyler oldu. Siz de biliyorsunuz. Kısaca save dosyasını kaybettim. Daha sonra da canım oynamak istemedi. Yani videosunu çekebilirim ama söz vermiyorum. Yani birkaç bölüm çekmeyi deneyeceğim. Fakat eğer oyundan sıkıldığımı görürsem çekmeyeceğim. Ama deneyeceğim sizin için çünkü çok fazla isteyen var sporu.
Aynı şekilde Rogue Legacy de çok istenen oyunlardan. Fakat ne yazık ki onu artık daha fazla oynamak istemiyorum. Yani onun yeni bölümü gelmeyecek. Bilginize. Şimdi oldukça çok sorulan sorulardan birisi. Zaten uzun süredir de bu konuda fikrimi belirtmek istiyordum. Videolarda biraz biraz belirttim. Fakat burada tam fikrimi belirtmek daha mantıklı olur. İşte kanalın abonesi bu kadar, izleyeni bu kadar. İzleyeni abonesine göre çok az, ne yapmayı düşünüyorsun, ne yapacaksın falan filan diyen bir sürü kişi var. Ki tam anlamıyla haklısınız. Şimdi bu konuda biraz konuşup kendi görüşlerimi vermek istiyorum. Öncelikle benim tek kanalım bu olmadı. Bildiğiniz üzere. Bilmiyorsanız da söylüyorum şimdi. Bundan önce 3-4 tane daha kanalım oldu. Bu kadar çok kanal değiştirmemin sebebi neydi? Çünkü önceki kanallarım kapandı. Ya ben kapatmak istedim. Çünkü basitçe aylardır video çekmediğim için hiç izleyen kalmamıştı. Ya telif hakları nedeniyle kapandı. Fakat bir şekilde kapandı. Ki her kapandığında en baştan başlamak zorunda kaldım. En iyi örnek bundan bir önceki kanalımda. Ben bundan bir önceki kanalımda yayın açtım. Yayınım açıkken kanalım tamamen kapandı. Ve yayında da çok azıcık bir kişi vardı. Yeni kanal açtığımda onları oraya aktarabileceğim tek insanlar oydu. O kadar abone tamamen birdenbire silindi gitti mesela, o kadar izleyenim. Belki o anları hala hatırlayanlar vardır ama. Yani ben defalarca ve defalarca en baştan başladım ki her en baştan başlayıp yeniden bir şeyler yapmaya çalıştığımda bir öncekinin daha ilerisine geçtim. İşte ilk kanalım 100 abone miydi neydi? Daha sonra başladım, yeniden başladım, 1000 oldu, bir daha başladım, 5000, bir daha başladım falan filan. Hep böyle böyle devam ettim şimdiye kadar. Ve bu kanaldaki izlenme azalmasını da ben aynı şekilde kanalın ölüp yeniden dirilmesi olarak görüyorum. Yani dediğim gibi ben bu olan şeyi daha önce 4-5 kere yaptım. Yani 4 olmuştur sanırım. 4 oldu evet. Eğer 5 abonelik kanaldan <laughs> sayıyorsanız. Ve yani ben bu safhadan daha önce geçtim demek istiyorum. Ve zamanla gerçekten en az eskisi kadar olacağına inanıyorum. Sizin desteğinizle de beraber. Çünkü bunu daha önce yaptık yani. Uzun süredir bende olanlar biliyordur zaten neler yaşandığını. Bunu demek istiyorum. Ondan sonra tabii ki yine her zaman klasik YouTube yorumları. İşte abonelere hile, bot diyen falan var. Öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Aboneler için hile veya bot her neyse neden kullanılır? Bana ne gibi bir yararı var eğer kullanıyorsam? Kullanma nedenleri bir.
Ne olabilir? Herhangi bir kanalla yarışıyorsunuzdur, kavgalısınızdır, ne bileyim işte çatışıyorsunuzdur. Onu geçmek için kullanılabilir. Ve bu kanal belki de YouTube'da en az diğer kanallarla alakası olan kanallardan biri. Hiçbiriyle neredeyse bir iletişimim yok. Hiçbiriyle konuşmuyorum. Hiçbiriyle bir şey yapmıyorum. Yani bu benim umurumda değil. İkincisi egosunu beslemek olabilir. Ki ben egosu olan insanlardan nefret ederim. Ki ego sahibi birisi de değilim. Dolayısıyla abonemi yükseltip böyle aa bu kadar abonem var çok iyiyim gibi bir şey dediğimi göremezsiniz benim asla. Hatta 200 bin olduğumuzu kutlamak istiyordum, kutlamadım bile. Bu benim hatam tamamen. İyi bir yön değil ama <laughs> sadece söylüyorum. Evet, bana göre asıl izleyen sayı, canlı insan sayısı önemli. Zaten asıl önemli olan şey de budur. Kendimi tatmin etme gibi bir amacım yok. Ve bu ikisi dışında öyle sahte yollarla abone kazanmanın hiçbir mantığı yoktur. YouTube'un artık şöyle bir sistemi var. Bu sistem uzun süredir var ama yeniden söyleyeyim. Şimdi Facebook kullanırken ana sayfanızda daha çok baktığınız insanların gönderisini daha sık görürsünüz. Mesela hiçbir gönderisine bakıp konuşmadığınız bir insanın ta işte 5-6 gönderisinden birini görürsünüz haftalar önce gönderdiği. Fakat çok sık konuşup çok sık sayfasına baktığınız sayfaların gönderilerini çok daha sık görürsünüz sayfanızda. Paylaştığı saniye görürsünüz. YouTube'da bu sistemle çalışıyor şu anda. Mesela atıyorum benim bu eski abone olan insanlar bir sürü kanala aboneydi. Benimle beraber. Ben bir ay video yüklemedim. Bir ay video yüklemeyince doğal olarak <clears throat> kusura bakmayın biraz hastayım şu anda. Ben bir ay yüklemeyince doğal olarak benim kanala az baktığını düşünüyor YouTube. Ki bakmıyor zaten video yüklemediğim için. Daha sonra ben video yüklesem bile bu adama bildirim gitmiyor veya ana sayfasında görünmüyor. Siz de bunu fark etmişsinizdir belki. Ben internetten araştırdım. Çalışma şekli bu şekilde. Ve şu anda bunların olması nedeni de bu zaten temel olarak. Evet, yani bu yüzden bunu demek istiyorum size ve düşüncelerim de bunlar. Bu çözülmeyecek bir şey veya çok büyük aa kanalın sonu geldi falan değil. Öyle bir şey olduğuna inanmıyorum gerçekten. Ve ilerlemeye devam edeceğiz sanırım. Hala kanalı bırakmayan kararlı izleyicilerim var. İyi ki. Bağış yeri açar mısın diyenler var. Şimdi ben bu kadar kanalım oldu dediğim gibi biraz önce daha bahsettim ve hiçbirinde bağış yeri açmadım. Çünkü şimdi de açmayacağım. Neden?
Çünkü bağışın bir amacı olması lazım. Şimdi ben sizin paranızı alıp sizin paranıza ne yapacağım? Yani oyun mu alacağım, kendime bir şeyler mi alacağım? Yani ben bu nedenle insanlardan bağış toplayamam. Bir hayır kurumu değilim ben. O sizin verdiğiniz bana para geçse de ben onunla sadece oyun alırım. Kendim biliyorum. Dolayısıyla bağış yeri açmadım. Eğer herhangi bir amaca hizmet edecek bir durum olursa bağış açarım. Fakat şu anda açmayacağım. Twitch'te abone kısmı açılmıştı. Ki oraya 2-3 kişi abone olmuştu eski kanalımızda. Onların o kanal daha sonra kapandı telif hakları nedeniyle. Şu anda yeni bir kanal var. Twitch kanalı. O abone olan insanlara çok gönülden teşekkür ediyorum gerçekten. Ne yazık ki verdiğiniz şeyler bana hiç ulaşmadı. Hiçbir zaman. Ama düşünmeniz yeterli zaten. Hepinize teşekkür ediyorum ve dediğim gibi atıyorum bir aralar server işi vardı, iptal oldu. Hiç kurmayı düşünmüyorum şu anda. Çünkü çok çok fazla uğraş gerekiyor ki ben videoları çekmeye bu kadar az zaman buluyorken onunla uğraşamam. İşte diyelim ki server kurma olayı oldu veya herhangi bir ekipman almam gerekti sizin için. Anca o zaman onun için belli bir miktar bağış toplarım, geri kapatırım. Onun dışında bağış yeri açmayacağım. Bağış yine mantıklı olabilecek şey belki şey olabilir. Eğer canlı yayınları sıklaştırırsam daha hızlı bir internette daha kaliteli bir yayın izleyebilirsiniz. Yani en küçük ihtimal o. En küçük ihtimal ne demek işte? Tek ihtimal o. Bu uzun konuşmadan sonra diğer sorularınıza geçelim. Babijigi nerede diye soranlar var. Hatta bu Babijigi'yi attı kanaldan falan filan diye bir sürü laf söyleyenler var. Kanaldan atmadım. Babijigi gayet iyi şu anda. Ve konuşuyoruz da onunla. Sorun şu, şu anda mikrofonu yok ve çok fazla zamanı yok. Gerçekten çok kısıtlı zamanı var. Dolayısıyla videolarda olamıyor ne yazık ki. Fakat en yakın zamanda onunla bir şeyler ayarlamaya çalışacağım elimden geldiğince. Yani atılma falan diye saçma sapan şeyler yok. Herkesten duyduğunuza inanmayın. Eski yarıda bıraktığım serilerin bir sürü seriden devam edecek mi diye soranlar var. Genel olarak eğer bir seri yarıda kalmışsa ya oynamaktan çok sıkılmışımdır ya da save dosyasını kaybetmişimdir. Bu iki durumda olduğunda genelde devam etmem. Direkt oyunu tamamen bırakırım. Yani muhtemelen devam etmeyecek sorduğunuz seri. Ne yazık ki. GTA 5 ile ilgili bir sürü şeyler söyleyen var. Çeksene GTA 5 çek falan filan diye. Daha doğrusu bunları çok önce söyleyen vardı oyun çıktığında. Fakat şöyle, ben oyun çıktığı zaman dediğim bilgisayara çıktığı zaman değil. Konsola çıktığı zaman, ki konsola çıkalı bayağı bir zaman oldu. Eğer bilmiyorsanız.
Çıktığı ilk ay gittim, aldım, bitirdim oyunu. Ve ben oyunu bitirdiğimde henüz oyunun online açılmamıştı. Online açıldı, onu da oynadım. Ve daha sonra oyunu bıraktım. Çünkü oyunu yeterince oynadım ve artık sıkılıp bıraktım doğal olarak. Yani oyun bilgisayara çıkınca benim için hiçbir şey değişmedi. Aynı oyunu sırf bilgisayardan oynamak için o kadar para vermeye ve hatta birisi bana hediye olarak vermişti. Onu oynayabileceğim bir üyelik. Onu da buradan teşekkür ediyorum. Biraz oynadım. Siz çok fazla videosunu istiyorsunuz diye daha ilk çıktığı sıralar. Hatta elimde hala 2-3 bölümü var oynadığımın. Fakat sonra çok sıkıldım. Çünkü yaptığım şeylerin aynısını yapıyordum ki ben online'ını da 700-800 saat oynayacak insanlardan değilim ne yazık ki. Beni o tip oyunlar, hikaye modunu bitirdim. Online'da biraz oynadım ve sıkıldım. Öyle çok çok uzun süre acayip saracak, işte heyecanlandıracak bir oyun tipi değil o benim için. Ama çok çok önce bir zamanda bitirdim ve ne yazık ki bir daha oynamayacağım. Siz çok istediğiniz için oynadım dediğim gibi. Hatta Facebook sayfasında da oynayacağım yazdım. Oynadım videosunu da çektim. Ama o da hiçbir zaman yayınlamadığım bir video olacak. Hatta şu an kanalda bile yüklü o video. Sadece siz göremiyorsunuz. Çünkü hiç açmadım. <laughs> Özür dilerim. Daha sonra Splatoon serisi bitince Splatoon multiplayer gelecek mi diye soran bir sürü kişi oldu. Gördüğünüz gibi zaten bu videoda da gördünüz. Kendim oynuyorum ara sıra Splatoon multiplayer fakat videosunu çeker miyim emin değilim. Çünkü videosunu izlemenin size ne kadar eğlenceli geleceğini tartışılır yani. Pek emin değilim. Siz izlemeyi sever misiniz, sevmez misiniz böyle bir şeyi. Dolayısıyla ondan henüz emin değilim fakat oynuyorum ara sıra. Evet. Ve bence bununla beraber cevaplanması gereken soruların hepsine cevap verdiğime inanıyorum. Tabii ki herkesin farklı sorusu var ve benim bütün yorumları tek tek okumam imkansız. Fakat eğer yorumunuzu okumamı istiyorsanız ben bir video yüklediğimde o videonun altına, en son yüklediğim videonun altına yorum yapın. Çünkü yeni video yüklemeden önce ben önceki videomun altındaki bütün yorumları okuyorum. Ondan sonra yeni video yüklüyorum. Tabii ki kanaldaki 600 küsür tane videonun hepsine tek tek bakmam mümkün değil. Fakat son videodaki yorumların hepsini okuduğumu garanti edebilirim. Evet. Sanırım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Benim bu sıkıcı konuşmamı belki sıkıcı mıydı? Bence sıkıcıydı. Ve kanala sonunda video gelmeye devam edecek diyebilirim. Fakat henüz ne videosu çekeceğim ben de bilmiyorum. O yüzden şimdilik Regrowth'la devam edeceğiz gibi duruyor. Pekala o zaman. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Tamam. Başka diyebileceğim bir şey kalmadı. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz. Bye. Bye bye. Bye bye bye. Bye bye.